Efendim, gıda kaynaklı zehirlenmeler en sık yaşanan sağlık problemlerinden biri. Zehirlenmeye yol açan bakterinin tanınması hayli önem arz ediyor. Tam da bu noktada devreye Bakteri Gen Bankası giriyor. Türkiye genelinde yaşanan zehirlenmelerden alınan bakteri numuneleri bu merkeze geliyor. Gıda kaynaklı zehirlenmelere ışık tutuluyor. Ankara'da bulunan Türkiye'nin tek Bakteri Gen Bankası'nı ilk kez T R T Haber görüntüledi.
İnsanları zehirleyen gıdalardan örnekler alınıyor, tek tek özenle inceleniyor. Zehirlenmeye sebep olan bakteriler kayıt altına alınıyor. Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı Ankara'daki Gıda Kaynaklı Bakteri Gen Bankası kapılarını T R T Haber'e açtı. Bakteri Gen Bankası Türkiye'de tek olma özelliğine sahip. Ülke genelindeki zehirlenmelere ait bakteriler burada inceleniyor. Bakteriler özelliklerine göre kategorize ediliyor. Numuneler sıfırın altında seksen derecede saklanıyor.
Şu anda elimizde yüzlerce zehirlenmeye ait bakteri mevcut. Biz bu çalışmada gıdadan izole ettiğimiz bakterileri tiplendirmelerini yapıyoruz ve bunları klasifiye edip bakteri bankasında saklıyoruz.
Bakteri koleksiyonu sayesinde gıda kaynaklı salgınların geçmişe dönük takibi de yapılabiliyor.
Herhangi bir hukuksal olay olduğunda ya da bir bilimsel çalışma gerektirdiğinde bizim elimizde verilerimiz oluyor ve biz zehirlenme etmeni olan bakterileri, bizim ülkemize ait bakteriler olup olmadığını da böylece tespit etmiş oluyoruz.
Salmonella bakterisinin tipleştirilmesi de sadece bu laboratuvarda yapılıyor. İlerleyen dönemde numunelerin kurutularak saklanması hedefleniyor.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz.